Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Uzun zamandır e, görüşemiyorduk. E, bayağıdır da e, videolara yorumlar geliyordu. Abi YouTube'u neden bıraktın, neden ara verdin diye. Ben onlara yorumlarda hep cevap veriyordum fakat e, video olarak da cevap vermek istedim bundan sonra. Hani e, soranlar kanaldaki videolardan görebilsin diye çok da uzun tutup vaktinizi almak istemiyorum. E, ekranda gördüğünüz gibi bu benim internet hızımın verileri arkadaşlar. Speedtest nokta org'dan aldığım. E, yükleme hızım sıfır altmış dokuz. Öncelikle ben YouTube'u bırakma nedenimi, daha doğrusu ara verme nedenimi, nedenimi söyleyeyim. E, benim oturduğum yerde maalesef altyapı olarak fiber yok arkadaşlar. Yıl iki bin on altı olmasına rağmen hala A D S L kullanılıyor. E, ülkemiz malum, e, yetmiş milyonluk bir köy olduğu için ülkemiz, e, her yerde fiber internet olmuyor. E, o yüzden de bizim burada yok. İstanbul Avcılar'da oturuyorum. Bir de İstanbul yani, başka yerde otursam neyse de. E, sıfır altmış dokuzluk bir upload hızım var. E, ben kanalı bu zamana kadar yürütürken de aynı hızdaydı. E, o zaman da, e, böyle yavaştı ama devam edebiliyordum. Neden? O zaman, e, online bir oyun oynamıyordum veya, e, başka işlerim yoktu. Şimdi biliyorsunuz, e, profesyonel bir, e, e-sporcu olma yolunda daha önce de devam ediyordum. Gerçi, e, kanala başlamadan önce biliyorsunuz ilk videom Point Blank videosuydu galiba. E, kanala başlamadan önce de yine profesyonel olarak Point Blank oynuyorduk, turnuvalara gidiyorduk falan. E, bayağı derecelerimiz vardı. E, onu bıraktıktan sonra YouTube'a başladım. Herhangi bir hani online oyun bağımlılığım yoktu. O yüzden internet, e, çok önemli değildi. E, sekiz saatte de on saatte de bir video yüklesem fark etmiyordu. Ben yine oynuyordum. Video yüklerken yeni videolar çekiyordum hatta. İnternetle alakam olmadığı için. Şimdi tekrar online bir oyun oynadığım için, e, profesyonel olarak ilerlemeye çalıştığım için, e, internet gerekli oluyor. Ve bu internet hızıyla, e, benim kanala yarım saatlik bir video yüklemem sekiz saatimi alıyor arkadaşlar. E, ve o sekiz saat içerisinde ben hiçbir şekilde interneti verimli olarak kullanamıyorum. Hiçbir online oyuna giremiyorum. Çünkü ping, e, beş yüz altı yüz üzerinde oluyor, e, video yüklerken. E, onun haricinde interneti verimli kullanamıyorum. Videolar geç açılıyor, sayfalar geç yükleniyor falan. Hani bir video yüklerken yapabileceğim tek şey, e, normal bilgisayardan oyun oynamak veya video yüklerken yine, yine yeni bir video çekmek oluyor. Ve bu da benim bilgisayarı komple kullanmamı engelliyor arkadaşlar. E, ne interneti kullanabiliyorum ne online bir şekilde, e, oyunlar oynayabiliyorum. E, bu yüzden de, e, ikisini de aynı anda götüremiyorum. Hem E, e-sporcu olmak için profesyonel bir şekilde an-, LoL antrenmanlarını atmamız gerekiyor çünkü. Onu ilerletmek gerekiyor. E, bu yüzden de yapılamıyor. İkisi aynı şekilde. Ben de, e, YouTube'a bir şekilde ara vermek istedim. Çünkü YouTube, e, yirmi yaşımdan da olsam, otuz yaşımda da olsam, kırk yaşımda da olsam, elli yaşımda da olsam işi sevdikten sonra yapabileceğim bir şey. E, hani yaşı yok. İstediğim zaman ben, e, oyunlarımı oynayıp zaten oynuyorum, hala oynuyorum. Sadece LoL oynuyor değilim ama videosunu çekemiyorum. E, her zaman yapacağım bir iş ama profesyonel oyunculuk öyle bir şey değil arkadaşlar. yirmi beş yaşınızı geçtiğinizden sonra lef-, refleksleriniz zayıflıyor. E, hatta yirmiden sonra, e, başlıyor. yirmi beşte artık neredeyse Nirvana'ya ulaşıyor diyebiliriz. E, refleksleriniz yavaşlıyor ve oyunculuk biraz şey oluyor. E, yapılamaz hale geliyor. Yaşlanıyorsunuz artık, emekli olmaya ç-, başlıyorsunuz. E, o yüzden de ben de, e, profesyonel oyunculuğa devam etmek istedim. E, onunla uğraşmak istedim açıkçası. E, o yüzden videolar gelmiyor. İkisi aynı anda gitmediği için. E, ne kadar böyle sürer bilmiyorum. Hani ne zaman fiber gelirse, daha iki üç hafta olmadı. E, T T N'e gidip şey yapalı, e, paket değiştirileli. Ama hala aynı hız, işte başka yok paket, fiber yok, daha yüksek bir paket yok maalesef. E, kablolu T V dediğimiz, e, Türk, Türk satın mı oluyor galiba? E, kablolu internet diye bir şey varmış. E, o yok. İşte ne bileyim Vodafone'un şeyleri olur. Süper Online'ın hiçbiri yok maalesef. E, alabileceğim maksimum hız sıfır altmış dokuz ve onunla da YouTube'a, e, video yüklemem imkansız. O yüzden kısa kısa işte beşer dakikalık bazen çok hoşuma gittiği videoları yüklüyorum. İşte, e, LoL'de oynadığım güzel hareketleri falan paylaşıyorum. Onları gördüğünüz hareketlerin hepsi ayrı ayrı maçlardan. İşte her gün bir on beş yirmi maç atıyorum. Oradan güzel hareketleri kesip falan, e, ayıklayıp atıyorum. Veya bazen, e, bizim grupla başka oyunlar oynarken oradan kaydettiğim güzel videolar, işte C S G O olur, DayZ olur veya herhangi bir başka oyunlardan hoşuma giden güzel şeyleri atıyorum. Hani ben sadece LoL oynuyorum, diğer oyunları oynamayı bıraktım diye düşünmeyin. Ben oynuyorum, sadece videosunu atamıyorum, devam edemiyorum. Ama dediğim gibi hani YouTube'u yaşı olan veya biten bir şey değil. Ölene kadar yapabileceğiniz bir şey. altmış yaşında da elli yaşında da oyun oynamayı sevdikten sonra veya oyuncu olduktan sonra yapabileceğiniz bir şey. E, o yüzden böyle bir karar aldım. Ama olur da yarın bir gün, ee, şey fiber internet gelirse veya fiber internet gelmese bile upload hızı ikiden üzeri olabilirse, şu upload hızım ikiden üzeri olabilirse ben hem aynı anda E, sporculuğa devam ederim. Hem YouTube'umu yaparım hem canlı yayın yaparım. Ben canlı yayın çok yapmak istiyorum bir de. Hani canlı yayın yapma imkanı olmadan YouTube'a geri dönmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü e, canlı yayınlar daha eğlenceli oluyor, daha aktif oluyor. Hem izleyicilerle sohbet ediyoruz hem oyunumuzu oynuyoruz. O yüzden de e, ilerleyen günlerde eğer olursa, e, upload hızım yükselirse, paketim değişirse, buralara bir şeyler yaparlarsa e, e, YouTube'a devam etmek istiyorum. Twitch'te canlı yayınlar yapmak istiyorum. Daha eğlenceli şeyler yapmak istiyorum. Ben de özlüyorum. Ama yapacağım bir şey yok. Ee, bu da bir açıklamaydı. Haberiniz olsun istedim. Kanalın ana videosunu da koyarım. Merak eden kişiler buradan bakabilir. Ee, umarım tekrar e, bir gün oyun oynarken görüşürüz arkadaşlar. Ee, çünkü ben Long Dark'ı da oynamaya devam ediyorum. This War of Mine'ı da arada canım sıkıldıkça oynuyorum. Skyrim e, başlayıp bitirdim kendi başıma e, geceleri falan oynarken. E, umarım tekrar oyun videolarıyla sizlerle, korku oyunlarıyla e, yakın bir tarihte umarım görüşmek üzere ama ben kesin bir tarih vermiyorum. Ne zaman ki internetim iyi olursa, altyapım değişirse ben anında direkt, yani o gün dakikasında bile YouTube'a ve canlı yayınlara geri döneceğim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın ve Türkiye'nin ilk Full H D oyun kanalı Artech'in oyunlarında ilerleyen zamanlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.